Vank ön tarafa doğru sekti Stein, aman. Neyse ki orada Fred. Bir an Stein'a doğru sekti top. Yine Vank bir orta daha arkaya geldi. Hacı Musa vuramadı. Vank. Timber. Timber. Ceza sahası Timber. Top ağlara gidiyor. Duran topun devamındaki baskıları golü getirdi. Quinten Timber'le 18. dakikada 1-0 öne geçiyor Feyenoord. İşte burada Hacı Musa istediği vuruşu yapamamıştı. Vank yine indiriyor. Timber Fred'den sıyrıldı. Orada savunmamızdan da seken top Mert'e çarparak İrfan Can'ı ters ayakta bırakan top ağlarımızda ve 1-0 önde Feyenoord.
Yani büyük şans.